Evet arkadaşlar, merhabalar. Şirketler hukuku kısmına geldik ticaret hukuku derslerimizde. Şimdi onun sayısal boşluk doldurma testlerine başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk kısım ticaret şirketleriyle ilgili genel hükümler kısmı aslında. Ve bu noktada da ilk olarak şirketlerde ortak sayısıyla başlayalım arkadaşlar. Önce adi şirketlerde ortak sayısı. Arkadaşlar, adi şirketlerde ortak sayısı en az 2 kişidir. Dolayısıyla da hemen şuraya yazalım. 2 kişi. Bu arada adi şirket ortakları gerçek ve veya tüzel kişi olabilmektedir arkadaşlar. Şirketin tüzel kişiliği yok ama dikkat edin, tüzel kişiler de bu şirkete ortak olabiliyor gerçek kişilerle birlikte. İkinci olarak kolektif şirketler. Kolektif şirketler en az 2 kişi ile kurulabilir ve ortakları sadece gerçek kişi olmak zorundadır. 3. Adi komandit şirketler. Adi komandit şirketler bir şahıs şirketidir. Tıpkı kolektif şirketler gibi. Adi şirketler borçlar kanununda düzenlenmiştir. TTK'daki 124. maddede şahıs şirketler arasında sayılmamıştır. Çünkü adi şirketler Türk Borçlar Kanunu'nda düzenlenmiştir. Fakat yine de bir şahıs şirketidir. Onu unutmayalım. TTK'da düzenlenen şirketler ticaret şirketiydi. Bunlar kolektif, komandit, anonim, limited ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket, adi komandit şirket, sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket şeklinde ayrılıyor. Onun dışında bir de kooperatif şirket. Öyleyse toparlayalım. Kolektif şirket, komandit şirket iki türü var. Adi komandit şirket, sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket şeklinde. Anonim şirket, limited şirket ve kooperatif şirketler birer ticaret şirketidir değerli arkadaşlarım. Şimdi bunlardan şahıs şirketi konumunda olan adi komandit şirketler en az 2 kişi ile kurulabilmektedir. Sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketler ise bir sermaye şirketidir. Aman dikkat, en az 5 kişi ile kurulabilmektedir arkadaşlar. Şu ana kadar gelen şirketlerden bir de anonim şirketi söyleyelim, bir konuya değinelim. Anonim şirketler en az bir kişi ile, yani tek bir pay sahibiyle kurulabilmektedir. Bu 5 şirketin ortak sayısının üst limiti belirtilmemiştir. Limited şirketler ise yıldız atıyorum buraya. Adi şirketlere yıldız atıyorum arkadaşlarım. Limited şirketler ise ortak sayısının alt ve üst limitinin belirtildiği tek şirkettir. Limited şirketler en az bir kişi, en çok 50 kişi ile kurulabiliyor arkadaşlar. Kooperatif şirketlere gelince, evet bir ticaret şirketi olarak TTK'da ismen geçiyor Türk Ticaret Kanunu'nda ama şahıs şirketi, sermaye şirketi ayrımında yer almıyor. Altını çizerek söyleyelim. Kooperatif şirketler en az 7 kişi ile kurulabilir. Şimdi o zaman bizim Türk Ticaret Kanunu'nda yer alan şahıs şirketlerimiz kolektif şirketler ile adi komandit şirketler.
Türk Ticaret Kanunu'nda yer alan sermaye şirketlerimiz, sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketler, anonim şirketler ve limited şirketler arkadaşlarım. Hemen adi şirketlerle ilgili iki cümlem olacak. Bakalım. Belirsiz süreli adi şirkette ortaklardan birisinin <clears throat> 6 ay önceden fesih bildiriminde bulunması ile şirket sona erer arkadaşlar. Ve 9. cümle, adi şirkette ortaklar arasındaki iç ilişkide açılacak davalarda zaman aşımı süresi 5 yıldır. 5 yıldır. Ve şimdi de geldik ticaret şirketlerinin genel hükümlerine, esas yere. Evet, girişte böyle yazdık ama asıl olan ticaret şirketleri genel hükümler kısmı burası arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Hemen 10. cümlemize bir yıldız. Çok çok önemli. Hatta 2 yıldız, 3 yıldız arkadaşlar. Şöyle ki ticaret şirketlerinde alacak vadesi gelmemiş ise aksi kararlaştırılmış olmadıkça vade gününden, vadesi gelmemişse aksi kararlaştırılmış olmadıkça vade gününden, muaccel bir alacak ise o zaman da şirket sözleşmesi veya esas sözleşme tarihinden itibaren, duyuyorum sizi, bir ay içinde şirketçe tahsil edilmelidir. Alacak haklarının sermaye olarak getirilmesiyle ilgili bir maddedir ve ÖSYM bunu inanılmaz önemsiyor değerli arkadaşlarım. Yıldızı attık. Peki gelelim 11. cümlemize. Birleşme ortaklık haklarının devamlılığı ilkesi. Tabii ki buraya da yine yıldızımızı atıyoruz arkadaşlar. Şöyle ki ortaklık paylarının değişim oranları belirlenirken devrolunan şirketin ortaklarına tahsis olunan ortaklık paylarının gerçek değerlerinin 1/10'unu aşmaması şartıyla bir denkleştirme ödenmesi öngörülebilir arkadaşlar. 1/10'unu aşmayacak. Peki ve bir yıldızda 12 numaradaki cümlemize, ayrılma akçesine. O da şöyle değerli arkadaşlarım. Diyor ki TTK, birleşmeye katılan şirketler birleşme sözleşmesinde sadece ayrılma akçesinin verilmesini de öngörebilirler. Çünkü bir seçimlik hak tanıyan ayrılma akçesiyle birlikte ayrılma akçesi yerine doğrudan ortaklık paylarının karşılığının kendisine pay olarak devralan şirkette verilmesi şeklinde olabileceği gibi ayrılma akçesi olarak da sunulabiliyordu. Bu seçimlik ayrılma akçesi diyebileceğimiz bir durumdu. Bir de birleşmeye katılan şirketler birleşme sözleşmesinde sadece ayrılma akçesinin verilmesini de öngörebilirler. Aslında burada seçim hakkı tanınmamaktadır arkadaşlar baktığımız zaman.
Yani iki türü var ayrılma akçesinin. Onu demek istiyorum. Buradaki zorunlu ayrılma akçesi oluyor. Ortak payının gerçek değerini alıp şirketten ayrılmak zorunda kalmaktadır bu durumda. Birleşme sözleşmesi ile zorunlu bir ayrılma akçesi öngörülüyorsa, yani seçimlik ayrılma akçesi değil de buradaki gibi, bu maddedeki gibi zorunlu bir ayrılma akçesi öngörülüyorsa, bunun devreden şirket şahıs şirketi ise oy hakkına sahip ortaklarının, devreden şirket sermaye şirketi ise mevcut oy haklarının %90'ının olumlu oylarıyla alınması gerekiyor arkadaşlar. Biz buraya ayrılma akçesi dedik ama zorunlu ayrılma akçesi dersek daha da şık duracak. Peki. Geldik 13. cümlemize. O da şöyle arkadaşlar. Ara bilançoyla ilgili şirket birleşmelerinde TTK'ya göre, Türk Ticaret Kanunu'na göre birleşme sözleşmesinin imzalandığı tarih ile bilanço günü arasında, duyuyorum sizi, 6 aydan fazla zaman geçmişse veya son bilançonun çıkarılmasından sonra birleşmeye katılan şirketlerin mal varlıklarında önemli değişiklikler meydana gelmişse birleşmeye katılan şirketler bir ara bilanço çıkarmak zorundadır değerli arkadaşlarım. Ve birleşme işlemlerinde inceleme hakkına da bir değinelim. 14. cümlemiz olacak burada da. Şöyle ki birleşmeye katılan şirketlerden her biri merkezleriyle şubelerinde ve halka açık anonim şirketler ise Sermaye Piyasası Kurulu'nun öngöreceği yerlerde genel kurul kararından önceki nokta nokta içinde 30 gün içinde, genel kurul kararından önceki 30 gün içinde birleşme sözleşmesini, burası da önemli, altını çizdiklerim, öyle sorusu da var ÖSYM'nin, birleşme raporunu son 3 yılın yıl sonu finansal tablolarıyla yıllık faaliyet raporlarını ve gereğinde ara bilançolarını ortakların, intifa senedi sahiplerinin, şirket tarafından ihraç edilmiş bulunan menkul kıymet hamillerinin, menfaati bulunan kişilerin ve diğer ilgililerin incelemesine sunmakla yükümlüdür.
Bunlar ilgili sermaye şirketlerinin internet sitelerinde de yayınlanır. Evet, burada aslında arkadaşlar şurası bizim için çok önemliydi, altını çizdiğim yerler. Demek ki birleşmeye katılan şirketlerden her biri merkezleriyle şubelerinde ve halka açık anonim şirketlerde de SPK'nın öngöreceği yerlerde genel kurul kararından önceki 30 gün içerisinde bazı belgelerin incelenmeye sunulmasını sağlamakla yükümlüymüş. O bazı belgeler dediğim önemli. Bakın 30 gün önceden dikkat edin ona. Bölünmede 2 ay diyeceğiz. Tür değiştirmede yine 30 gün diyeceğiz bu süreye. Birleşme sözleşmesini, birleşme raporunu, son 3 yılın yıl sonu finansal tablolarıyla yıllık faaliyet raporlarını ve gereğinde ara bilançolarını incelemeye hazır tutacak. Peki 15. cümlemde de şu. Arkadaşlar bu cümleye yıldızı atalım. Yukarıya bakalım hemen. 6 aya yıldızımızı atalım. Ve gelsin 15. cümlem. Buna yıldız atmıyorum. Gelirse de çok tali bir yerden gelmiş olacak çünkü. Birleşmeye katılan her şirket belirtilen belgelerin nereye tevdi edildiklerini ve nerelerde incelemeye hazır tutulduklarını tevdiden en az nokta nokta önce 3 iş günü önce 3 iş günü önce Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi ile şirket sözleşmesinde öngörülen gazetelerde ve sermaye şirketleri de internet sitelerinde ilan etmelidir. 16. cümlemize geldik şimdi arkadaşlarım. Birleşme kararı ve yeter sayılar. Anonim ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerde esas veya çıkarılmış sermayenin çoğunluğunu temsil etmesi şartıyla genel kurulda mevcut bulunan oyların nokta noktası tarafından onaylanmalıdır diyoruz. Anonim ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerde demek ki arkadaşlarım birleşme kararının hemen şuradan sermayenin çoğunluğunu temsil etmesi şartıyla genel kurulda mevcut bulunan oyların 3 bölü 4'üyle 3 bölü 4'üyle onaylanmalıdır. Ve 17. cümle, bir kooperatif tarafından devralınacak sermaye şirketlerinde sermayenin çoğunluğunu temsil etmesi şartıyla genel kurulda mevcut bulunan oyların nokta noktasının tarafından onaylanmalıdır diyor. Yine 3 bölü 4'üyle 3 bölü 4'üyle onaylanmalıdır. 17 de bu şekilde. Geldik 18'e değerli arkadaşlarım. 18 şöyle. Limited şirketlerde Sermayenin en az nokta noktasını temsil eden paylara sahip bulunmaları şartıyla tüm ortakların nokta noktasının oylarıyla onaylanmalıdır demişiz. Limited şirketlerde de 3 bölü 4'ünü diyelim önce, en az 3 bölü 4'ünü temsil eden paylara sahip bulunmaları şartıyla tüm ortakların 3 bölü 4'ünün oylarıyla onaylanmalıdır. 3 bölü 4'ünün. 19. Cümlemize geldik arkadaşlarım. O da şöyle. Kooperatiflerde verilen oyların 2 bölü 3'ünün 2 bölü 3'ünün çoğunluğuyla ana sözleşmede ek ödeme ve başka edim yükümlülükleri ya da sınırsız sorumluluk kabul edilmiş ve bunlar mevcut olup da genişletilmişse kooperatife kayıtlı tüm ortakların 3 bölü 4'ünün kararıyla onaylanmalıdır. Ve geldik 20. cümlemize arkadaşlarım. Şimdi bakın bu şu ana kadar olan saydıklarım bölünmede de geçerliydi. Ama 20 numaradaki kısım şirket bölünmesinde yok arkadaşlar. Oranlar işte nereden başladık hemen bakayım şöyle. 16. cümleden 19. cümleye kadar 19. cümle dahil bölünmede de geçerli. Fakat bölünmede 20 numara yok. Çünkü bir şahıs şirketine bölünme diye bir şey yok arkadaşlar. O nedenle gelelim birleşme ile ilgili bu cümleye. Bu bölünmede yok ama birleşmede var olan cümlemizdir. O da şöyle. Kolektif ve komandit şirketlerde birleşme sözleşmesinin şahıs şirketi nasıl alınması gerekir kararının oy birliğiyle. Bir birleşme sözleşmesinin oy birliğiyle onaylanması gerekir. Oy birliğiyle onaylanması gerekir. Ancak şirket sözleşmesinde birleşme sözleşmesinin bütün ortakların 3 bölü 4'ünün 3 bölü 4'ünün kararıyla onaylanması öngörülebilir. Ve geldik 21. cümlemize değerli arkadaşlarım. O da şöyle. Bir sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketin başka bir şirketi devralması halinde esas veya çıkarılmış sermayenin çoğunluğunu temsil etmesi şartıyla genel kurulda mevcut bulunan oyların 3 bölü 4'ünün 3 bölü 4'ünün onaylamasına ek olarak komanditelerin tamamının Birleşmeyi yazılı olarak onaylamaları gereklidir. Ve 22. cümlem. Bir limited şirket tarafından devralınan anonim ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirkette devralma ile ek yükümlülük ve kişisel edim yükümlülükleri de öngörülüyorsa veya bunlar mevcut olup da genişletiliyorsa bütün ortakların oy birliğine gerek vardır, ihtiyaç vardır. Bütün ortakların oy birliğine gerek vardır. Ve değerli arkadaşlarım, gelelim 23. cümlemize. Bakalım ne demiş orada? Birleşmede alacaklıların korunması. Şimdi demiş ki birleşmeye katılan şirketlerin alacaklıları birleşmenin hukuken geçerli kazanmasından itibaren ne kadar süre içinde? 3 ay içinde. 3 ay. Buna bir yıldız atalım. Ne olur ne olmaz. 3 ay içinde istemde bulunurlarsa devralan şirket bunların alacaklarını teminat altına alır. Arkadaşlar, alacakların teminat altına alınmasında şirket birleşmesinde teminat altına alınır. Şirket bölünmesinde teminat altına alınır. İster kısmi bölünme olsun, isterse tam bölünme olsun. Fakat hatta kurucu esas sermaye azaltımında da yine teminat altına alınır. Şirket alacaklılarının hakları. Fakat buna karşın tür değiştirmede teminat yoktur. Bunun da altını çizelim. Ve 24. 24'te de şu şekilde arkadaşlarım. Birleşmeye katılan şirketler, onu da yıldızlıyorum. Birleşmeye katılan şirketler alacaklılarına Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde 7'şer gün aralıklarla 3 defa 3 defa yapacakları ilanla ve ayrıca internet sitelerine konulacak ilanla haklarını bildirirler. Ve gelelim değerli arkadaşlarım 25. cümlemize. Ona da ne olur ne olmaz bir yıldız atalım şöyle. Soruya yakın yerler bunlar. Devrolunan şirketin borçlarından doğan ortakların kişisel sorumluluğuna ilişkin istemler birleşme kararının ilanı tarihinden itibaren nokta nokta geçince zaman aşımına uğrar. Nokta nokta geçince dediğimiz 3 yıl. 3 yıl geçince zaman aşımına uğrar. Ve şimdi de şirket bölünmesine arkadaşlar geçeceğiz. Ama ne zaman geçelim buna? Aradan sonra geçelim. Videomuz çok aşırı uzun bir video olmamış olsun değerli arkadaşlarım. Bakalım hemen. Öyle yapalım. Bir ara verelim. Aradan sonra tekrar devam edelim.